Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine fırında sebzeli tavuk şiş tarifiyle geldim. Davet sofralarınıza ya da akşam yemeğinize gerçekten çok yakışacak bu nefis yemeği nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip tarifime 1 kilo tavuk göğüs etini kuşbaşı şeklinde doğramakla başlıyorum. Benim dolapta tavuk göğüs eti olduğu için onunla yapıyorum. Sizler isterseniz kalça kısmından da yapabilirsiniz. Kalça kısmından yapılan tavuk şiş daha lezzetli olur. Eğer isterseniz yarım kilosunu tavuk göğsü, yarım kilosunu da kalça etinden kullanabilirsiniz. Etleri doğradıktan sonra sosunu hazırlıyorum. Sosu için uygun bir karıştırma kabının içerisine 2 yemek kaşığı yoğurt, eğer isterseniz yoğurt yerine 1 çay bardağı süt de kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı domates biber salçası karışımı ve 1 yemek kaşığı acılı ketçap ekledim. Daha sonra baharatlarını ekliyorum. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ve yarım limon suyunu ekledim. Daha sonra 3 diş rendelediğim sarımsağı ekledim ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kullandığım baharatlar pul biber, kekik, kimyon, karabiber ve yeteri kadar tuz ekledim. Kullandığım baharat miktarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Ve isterseniz bu aşamada istediğiniz baharat çeşidini ekleyebilirsiniz. Sosun içerisine doğradığım tavuk etlerini ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Eğer zamanınız varsa etleri bu şekilde marine ettikten sonra üzeri kapalı bir şekilde dolapta bir günde bekletebilirsiniz. İnanın bekledikçe daha lezzetli olur. Benim zamanım olmadığı için 2 saat dolapta bekletiyorum. Etler dolapta dinlenirken ben de burada yemeğimiz için gereken sebzeleri doğrayıp hazırlıyorum. 1 kilo patatesi ne çok küçük ne de çok büyük olacak şekilde doğruyorum. Eğer ki yemeğin sebzelerini çok büyük doğrarsanız tavuk eti çok çabuk piştiği için sebzeleriniz çiğ kalabilir. O nedenle dediğim gibi ne çok büyük ne de çok küçük olması bizim için yeterli olacaktır. Videoyu çok uzatmamak adına sebzeleri doğradığım kısımları bayağı bir hızlandırdım. Benim sıkı takipçilerim iyi bilir ki ben tariflerimde sebzeleri doğradığım kısımları elimden geldiği kadar göstermemeye çalışıyorum. 2 adet orta boy kuru soğan, 2 adet yeşil biber ve yaklaşık 3-4 tane kırmızı biber doğradım. Daha sonra içerisine 3 diş sarımsağı da biraz büyük olacak şekilde doğruyorum. Sebzeleri doğrayıp bir kenara alıyorum ve yaklaşık 2 saat dolapta dinlendirdim. Tavuk etlerini çıkardım ve tavuk etlerini şişlere saplamadan önce şişleri bir tepsinin içerisine alıyorum ve üzerine geçecek kadar kaynar su ekliyorum. Varsa şişlerin üzerinde mikroplar bu şekilde kaynar suyun içerisinde 5 dakika yaklaşık bekletiyorum. Kaynar suyun içerisinde yaklaşık 5 dakika bekletip steril hale geldikten sonra artık tavuk etlerini şişlere saplıyorum.
Etleri şişlere saplarken çok sıkı değil de biraz daha gevşek olacak şekilde saplayalım. Siz izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zillerinizi açmayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Evet, ben de bu arada bütün etleri şişlere sapladım. Toplamda 11 tane şiş doldu. Tavuk göğsünün üzerinde çıkan derileri sosa batırıp tepsinin en altına seriyorum. Gerçekten yemeğimiz bu şekilde daha lezzetli oluyor. Ama tabii ki de isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Hazırladığım sebzelerin daha lezzetli olması için, bir de kalan sosun israf olmaması için sebzeleri sosun içerisine alıyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sosa buladığım sebzeleri tepsinin içerisine alıyorum ve her tarafın eşit olması için elimle şöyle güzel bir şekilde düzeltiyorum. Elimle düzelttikten sonra hazırladığım şişleri tepsinin üzerine diziyorum. Eğer isterseniz patates miktarını azaltıp bir tane kabak, bir tane de patlıcan ekleyebilirsiniz. Öyle de gerçekten çok lezzetli oluyor. Artık yemeğimiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım 200 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Yemeği pişirirken sebzeler daha geç, tavuk eti de daha çabuk piştiği için fırının en alt kademesinde ben yaklaşık 40 dakika pişirdim. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. Ben bu yemeğin yanına çok yakıştırdığım nohutlu pirinç pilavı yaptım. Sizler istediğiniz pilav çeşidini yapabilirsiniz. Günümüz şartlarına göre hem ekonomik hem bereketli hem de doyurucu bir yemek oluyor. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle isterseniz davet masalarınıza, isterseniz de akşam yemeğine kendi evinize yapın. Göğüs etiyle yapmamıza rağmen hem etler lokum gibi oldu hem de sebzeler gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi ve benden hangi tarifi yapmamı istediğinizi yorumlarda belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.